Küllerimle kokluyorum geceyi, tükenmişliğimin son yakarışlarında. Omzunda dinlenen o karanlık aşk hala burada. Bardağımda kalan son yudum gibi çaresiz ve hüzünlü. Seninle ısınıp sensiz soğuyan sabahlar, sonsuz tekrarlar aklımda. Sahil boyunca sürüklenir adımlarım, ayak izlerimde senin gölgen var hala. Dalgaların silmeye kıyamadı ellerim, dokunmayı unutan iki kör kuş uçamıyor çünkü senden başka gökyüzü yok, olmasın zaten. Sesin denizden gelen bir umut, ne güzel ne ince bir teselli. Gözlerin ufukta kaybolmuş bir ada, doya doya baksam kaybolsam ki. Dağların sessizliği bile seni anlatıyor. Adını mırıldanır mı hala dalga, ellerimizi tuttuğumuz o denizde. Bir vakit teninle uyanırdı sabahlar, o ten ki yaradanın mucizesi. Kahve kokusu karışırdı saçlarının arasına. Şimdi sessizliğin içinde geziniyor adın. Bir mendile sinmiş koku gibi taşıyorum seni. Cümleler yetmiyor artık, her sözcüğüm bir öncekinin tekrarı. Bir fotoğrafta donup kalmış bakışınla ben hala o anın içinde, sonsuz bir girdapta. Zamanın unuttuğu bir nefes gibi bekliyorum seni. Belki dönersin, belki eski eşyanda kokun kalır da ben dönerim o zamana.